Onların derken bir tane kardeşim var. Onun oyuncaklarından çıktı iki tane. Oyuncaklarken koymuş. Ve bir de Barbie evim var. Barbie evi olanlar biliyordur. Çok sevdiğim bir oyuncağım. Daha doğrusu ben bütün oyuncaklarımı <laughs> seviyorum. Ama yine de şöyle ilk bir çevresini göstereyim. Ondan sonra açayım. Derken çevireyim. Üstündeki battaniyeyi alalım. İçinden annemin bana verdiği Barbie'ler çıktı. Burada yine elbisesi çıktı. Bu şekilde açıyorum. Arkadaşlar nerede açtığımı da hemen göstereyim. Şu şekilde döndürüyorum. Şuradaki alandan açıyorum bu şekilde. İçini size sürpriz olarak göstereceğim. Şimdi şu an böyle birazcık gıcırtıyor. Gıcır. Söyleyemedim, dilim dönmedi. Yani ses çıkarıyor olabilir diyeyim. Ve minik ev, minik eşyalarını da hemen göstereceğim size. Evet. Oh. Minik eşyalarını şeyini kaybetmemeye çalışıyorum ama çoğunluklarını tabii kaybettim. Oh, yine elbisesi çıktı. Barbie'min. Şu şekilde kuruyoruz. Büyük bir eve dönüşüyor. İlk başta küçük görünüyor olabilir ama gerçekten bayağı büyük bir ev. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Olanlar zaten biliyordur. Bu oyuncak nasıl oynanır ve yani nasıl oynanır demeyeyim de herkes istediği gibi oynayabilir. Bu Barbie'nin evi. Şu şekilde göstereyim. Eşyalarını sonra yerleştireyim. Size bir sürpriz olacak bu şeyin. Bakın şu şekilde özellikleri var. Bakın şu istediği gibi şu istediği gibi oynuyor. Bu böyle kapanabiliyor. Şu şey kapanıp açılabiliyor. Bu gerçek değil. Bu bir birinci olsun. Şu masaya dönüşüyor. Şuradaki yuvarlak alanlara sıkıştırıyorum her şeyi. Evet arkadaşlar, şimdi size eşyalarını göstereceğim Barbie'min. Yani Barbie evini.
Bir dakika. Şu alanı takamamışım, çok iyi. Şu şekilde. Nereden alınacağı da arada sırada şaşıyorum. Bayağı büyük olduğu için. Hop. Kırılmasın diye de tutuyorum çünkü bu kırılabilen bir oyuncak. Hemen de kırılır yani. Şöyle al. Bir dakika, şunu çekelim Barbie'mizi. Şu şekilde. Şimdi bir dakika. Şurayı çekiyorum.